Şu televizyon işini inşallah hep her sohbette diyeyim diyorum da kardeşlerimiz yine öyle kessin, internete koysun. Merak edenler, dinleyenler dinliyor. Dinlemeyenler Mehmet Pehlivanlı yazınca internetten tüm sohbetlerimiz çıkıyor. Allah için izlesin. Lan bu adam da boş boş konuşmuş. Hiç sözünün aslı yok değilse başımızın üstüne. Bir sürü böyle demin bahsettiğim Mevlana'ya sapık diyen sapıkların televizyonu var, milleti zehirliyor. Bizim de gücümüz yok. İşte Allah'ın huzuruna bir kuru canımızla gitmeye ahdettik inşallah. Buradan izan sahibi zenginlere sesleniyorum. Bize bir televizyon kurun. Televizyon senin olsun. Geliri senin olsun. Buradan ben söz veriyorum. 6 ayda tüm masraflarını çıkaracak reklam gelirlerine ulaştırırım Allah'ın izniyle. Biz de birçok kardeşimize ulaşalım. Hakkı, hakikati onlara duyuralım. Başka bir derdimiz yok. Şöhret peşinde değiliz. Para pul peşinde de değiliz. Kazancı senin olsun. Ebedi cenneti kazanmak istiyorsan 7 sülalene sana yeter. Öyle duyuyoruz. Bir sürü zengin var, mirasını bırakacak yer bulamıyor. Aha sana bir fırsat. İşte ben yapamadım, oğlum yapar deme. Onu da yaşadık. Öyle mi hocam?
Evet.
İstanbul'da kardeşimizin biri hocamı geldi, tanıdı, ihlasını, güzelliğini gördü. Sana dedi 600 milyar mı?
5 trilyon işte.
1 trilyon vaat etti bak, çocukların hepsi 4 tane, 4 müydü?
4 tane.
4 tane çocuğu varmış, hepsine birer apartman vermiş. Birer trilyonları var. Sana cami yapayım, lojman yapayım dedi. Bir de ev yapayım. İşte yine bu aylar mıydı? Haziran'da geleyim demiş. İnşallah inşaatı başlatacağım. Vay Hüseyin'im dedim, keşke Haziran'a bırakmasaydı. Bakalım Haziran'ı görecek mi? Sonra dedim o ha, evlatlarım razı diyor. Razı da sana bir şey diyemiyor. Yarın dedim ha yüzü burada. Doğru mu?
Evet.
Ölsün dedim, o parayı sana kurban ederler. Hayatta vermezler. Ben hepsini işte hocam zengin etsin. Mübarek cennet mekan şeyimiz ne güzel diyor. Bir vadi altın olsa diyor. Canım ikinci vadinin ne zararı vardır diyor. O bir trilyonu da aralarındaki 150'şer milyar bölüşürler. Dediğim gibi adam Haziran'ı görmedi ha. Çocuklar da bakma demiş. Babam böyle bol keseden attı da biz razı değiliz. Doğru mu?
Doğru.
Elinle hayrını yap. Çocuğum yapar deme, çocuğun yapmaz. <clears throat> Senin vermediğin parayı o ne verecek? Yine ona da bırak da. Hani çoluğun çocuğun yoksa bırakacak bir yer yok. Adama bakıyorsun, insan tüyleri dürperiyor da gazetede okudum. Bir tane İstanbul'da yaşlı dul bayan 200 milyarı varmış. Sokak köpeklerine bağışlamış. Onların karnını doyurun diye. Allah razı olsun. İnşallah köpekler ona şefaat eder orada. İşte Allah sana böyle bir fırsat vermiş. Veren el olmak ne kadar güzel. Biz şuradan Allah muradı neyse o olur. Gücümüzün yettiğince duyuruyoruz. Nasip olan dinliyor. 1,5 sene televizyondan sohbetlerimiz yayınlandı. Ta Amerika'dan, Avusturya'dan, Polonya'dan, Azerbaycan'dan, Almanya'dan, daha bir sürü aklıma gelmiyor yani tüm ülkelerden bir sürü kardeşimiz nasiplendi. Bizim derdimiz işte hakikati onlara ulaştıralım. Başka bir amacımız yok. Ha. Biz Rabbimden istiyoruz inşallah. O sebebini dilerse gönderir. Ol derse bir baba yiğit gelir, olur. Bakan trilyonluk birinin yapmadığını bir gariban yapar. Bu işler hiç belli olmaz. Biz burada vazifemizi yapalım.